Şimdi parçayı yavaş metronomla çalacağız. Basları P parmağımızda yani baş parmağımızda, melodiyi de İ M parmaklarımızla yani işaret parmak ve orta parmağımızla çalacağız. İ M parmakları kullanırken herhangi bir sıralama yok. Bana uymak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz. Hazır. Son. iki, üç, dört. Şimdi mor bölümü çalıyorum. Mor bölümde arkadaşım hecesine gelen kısım ta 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 kalıbı ile çalınacak. O yüzden ona dikkat edelim. Tempoyu biraz daha ağırlaştıracağım. Hazır. Son. iki, üç, dört.
İyi çalışmalar.